Merhaba arkadaşlar. Bugün burada yeni bir küpün kutu açılışını yapacağız. QiYi'nin Microsoft serisi herhalde. M S demiş. Microsoft. Ee, odaklansana. Microsoft. <laughs> Microsoft nereden çıktı ya? QiYi'nin M S serisinin üç çarpı üçü iki, üç, dört, beş çıkardı galiba onun gibi de Pyraminx çıkardı diye biliyorum. Elimde şu an üç çarpı üç magnetik versiyonu var. Bunlar magnetik diye biliyorum. Hatta şurada kocaman bir M yazısı var zaten gördüğünüz gibi. Yani daha küçük kutuların daha çok favorisiyim. Büyük kutuları çok sevdiğimi söyleyemem bu şekilde. Ama yine de fena bir kutu değil. Güzel bir şekilde açılıyor. Kutunun içerisinden çok ekstrem bir şey çıkmıyor. Bundan önceki G A N videolarına <laughs> oranla kıyasla tercih ettiğim bir ürün. Çok ıvır zıvır yok. Renk yapısı gayet güzel. Şöyle yapalım. Yani artık renklere çok takılmıyorum ama turuncu falan çok güzel değilmiş gerçekten ha. Sarı. Da çok takılmıyorum ya, ne bileyim. Böyle fantastik sevenler var, işimi görüyor. Şeye baktığımızda da üf, biraz sıkıymış ha. Harbi ya, niye bu kadar sıkı? Ama sıkı hissedilmiyor. Bu arada kutudan çıktığı gibi bu hiç şey ihtiyacı duymadım. Biliyorsunuz ben kutudan çıktığı açılış videolarında kutudan çıktığı gibi incelemeyi seviyorum. Fena bir ürün değilmiş be. Magnetleri çok ağır değil. Corner katı nasıl? Yani o gevşetilse bir tık daha iyi olabilir. Vay be. Burası bir sıcaktır ya. Ağustos bitti bitecek. Hala kanter içindeyim. Videoları biraz fazla izleyin de klima <laughs> alayım eve. Şu ana kadar kaç? yirmi dolar falan kazandım herhalde topu topu YouTube'dan. Bunda ne yaptım? Gittim güzelce küp aldım demeyeceğim. Yemek yedim. Bilmiyorum ne oldu ya. Öyle bir an şey zamanda geldi ki. Magnetleri aa, evet hissediliyor. Evet. Çok böyle Yulong, o, e, Guanlong V üç M incelemiştim ya. V üç K D Premium versiyonu. Onun sanki biraz daha az gevşek versiyonu gibi duruyor. Aynen, hissi çok benzer. Sadece o biraz daha sumutlu, biraz daha kuru bir his. Ya onun özellikle sumut olması için uğraşmıştım ben. Şunu bir bakalım nasıl bir çözüm elde edeceğiz.
Evet, soldan yaptım yine yapıyorum. Bilmiyorum ya. Alışırsam kullanabilirim ha. Yani rahatsız edecek bir küp değil. Ne yaptım ben ya? Şu V-Perm'den nefret ettiğim kadar başka hiçbir P L'den nefret etmiyorum. Yani renkleri de gördüğünüz gibi fena değil. İlginç bir küp. Bir de gürültülü ya. Bayağı gürültülüymüş. Bu kadar gürültülü herhalde en son ne kullandım ben? Şey hatırlıyorum. Moyun'un gürültülü küp vardı. Ee, Huanying ha. on beş yirmi beş. Ortalamam zaten bu olması gerekiyor benim. Artı iki yaşasın. on altı sıfır dokuz artı iki siz versiyonu. Bilmiyorum ya, sevemedim. Sevemedim kara gözlüm seni doyunca. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca. Aramıza kimse gelip girmesin. Eee, bir O L L kaçırılır mı ya? Gördüğünüz gibi avlar kötü bende. Bilmiyorum ya. Gerçekten sevmedim ha. Sıkı. Çekirdek yapısı nasıl? Normal çekirdek kullanıyorlarmış bunda da. Bu nasıl bir kapak mekanizmasıdır ya? Şuna bakın, dört tane. Mahşerin dört atlısı gibi. Yine de fena değil ha. Ayarlanırsa biraz da loop kullanırsa güzel olabilir. Şu tıkırtılı özelliği, sesi ve e, hissi giderse.
Yani nerede benim o Guanlong? İçeride getireyim bir saniye. Yerine koydum galiba. Nereye koyduysam bulamadım. İlla ki evde bir yerdedir. bin seksen iki tane küp olunca evde hangi küpün nerede olduğunun önemi yok. Masamın üstünde bir tane misal Yüksek Little Magic beş çarpı beş varmış. Ki ben beş çarpı beş çözen adam değilim demek ki. Nereden çıktıysa o da. Egzantrik bir küp ya. Son bir çözüm yapayım. Yani sevmemin nedeni şu tıkırtılı yapısı. Onu da aşarsam sevebileceğimi düşünüyorum. <laughs> Bu nasıl bir <laughs> çözüme başlamadır ya. <laughs> Hiç hayatımda küpe böyle vurup uçuran oldu mu ya? Allah aşkına. Ya Allah aşkına ya. İki defa P F iki L'de hata yapılır mı ya? Yeter. Bu kadar yeter bana. Bu küple ilgili görüşlerim nevi şahsına münhasır bir küp. Benim ilgi alanımı cezbetmedi. Benim için oyun dışında kalacak bir küp. Emme ve lakin e, beğenenlerin çıkacağını düşündüğüm bir küp. Ve aslında güzel de olabilir bir, bir küp de. Bilmiyorum ya, sevemedim. Belki dediğim gibi biraz gevşetip Lube ile biraz ayar yapılırsa sevilecek bir küp olur. Ki olacağına... Oh, midem ağrıyor. Olacağına da inanırım ha. Yalan yok. Sanki bunu bir yarışmada gördüydüm. Biri öyle yapmış diye hatırlıyorum. Daha böyle kontrollü olmuş. kırk sekiz magnet tabi. doksan altı magnet gibi bir saçmalığa girişmeyin. Elit küplerden <laughs> uzak durun. <laughs> O kadar magneti kim ne yapsın? <laughs> Neyse. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi seyirler.